Kıymetli kardeşlerim, burası da Hazreti Ebubekir Efendimizin evinin olduğu yer. Bu mescit Hazreti Ebubekir Efendimizin mescidi. Biliyorsunuz Hazreti Ebubekir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk halifedir. Hazreti Ebubekir Efendimiz ve Hazreti Ömer Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiklerinde o Beni Sakife gölgeliğine gitmişler. Orada halk oraya toplanmış ve Allah Resulü vefat edince işte onun yerine kim geçecek, halife kim olacak diye konuşulurken münafıklar da adeta böyle fitne çıkartmaya başlamışlardı. Hazreti Ebubekir Efendimiz Hazreti Ömer Efendimizin elini tutmuş, havaya kaldırmış, halife Hazreti Ömer olacak demiştir. Fakat Hazreti Ömer Efendimiz hemen elini indirmiş. Bu sefer Hazreti Ebubekir Efendimizin elini tutmuş. Halifeliğe esas layık olan sensin ya Ebu Bekir. Sen Allah Resulü ile çocukluğundan beri beraberdin. Ona en yakın olan sendin. Hicrette yol arkadaşı sendin. Mağara arkadaşı sendin. Onun en yakın dostu sendin. Hem onun kayınpederisin hem de ona en layık olan sensin buyurmuşlardır. Ve Hazreti Ebubekir Efendimizin elini havaya kaldırmış ve demiştir ki ben Hazreti Ebubekir Efendimiz'i halife olarak seçiyorum. Ve her kim Hazreti Ebubekir Efendimiz'e karşı gelirse, ona itiraz ederse onun hakkını kılıcımla veririm ve onu evladını anasız babasız bırakırım demiştir. Kendisi de ilk Hazreti Ebubekir Efendimiz'e ittiba etmiştir Hazreti Ömer Efendimiz.